Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine harika bir içeriğim var. Arkadaşlar Closer Türkiye'ye geldi ve Avrupa sunucusunda lig kasmaya başladı. Biz de bunun analizini yapmak istedik. Bu videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere birkaç duyurum var. Arkadaşlar bir kişi ulaştı bana, mail atmış. Sadece Zac orta koridor oynayarak yüksek seviyelere Master, Grandmaster seviyelerine çıkmış Zac orta koridorla. Bunun analizi gelecek. Ayrıca efsane bir içeriğimiz var. Arkadaşlar Valorant takip edenleriniz vardır. TenZ diye bir oyuncu var. TenZ League of Legends oynuyormuş. Bize bunu bir tane kardeşimiz söyledi. Biz de bunun analizini yapmak istedik. YouTube'lar, YouTube yorumlarında gördük. Sizin de böyle bildiğiniz ünlü herhangi bir oyunu oynayan sporcu olabilir, futbolcu olabilir, tenisçi olabilir, fark etmez. Varsa bildiğiniz League of Legends oynayan onun analizini yapacağız. Yani dünyanın en iyi Valorant oyuncusunun League of Legends analizi gelecek. Bence çok iyi bir içerik olacak. Gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Seviliyorsunuz. Şimdi geçelim videomuza. Videoyu da beğenirseniz müteşekkir olurum. Müteşekkir olurum. Müteşekkir. Evet. Şimdi TenZ videosu ha. <laughs> Evet, Closer Viego oynuyor. Biliyorsunuz ki Viego bayağı bir iyi oynuyor Closer. Şunu diyebiliriz aslında. Closer main'ini çekmiş. Ben bir tane e, yayınını da izlerken şey sözüne denk gelmiştim. İşte Wukong oynuyordu. Dedi ki benim işte taşıyıcı şampiyonlar oynamam lazım bu seviyede. Yoksa sıkıntı yaşarız demişti. Böyle bir olay. Evet, Teemo biraz yardım ediyor. Üst koridor ormanından başladı. Üst koridor ormanından başlaması demek aslında kısmen alt koridor ormanına, daha doğrusu alt koridora baskın yapmak demek. Hafif hafif şöyle bakın Q yeteneğini ikisine de vurup hemen mavi güçlendirmeye smite'ını attı. Yani bir Q yeteneğini bile hani ufacık atıyorum kaç hasar bakalım. Buradan gelen atıyorum o pasif de geliyor tabii, bakın şuradaki pasif. Hani atıyorum yüz hasarı falan adam e, burada boşa gitmemesini sağlıyor. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten çok önemli bir şey. O yüzden bunu kesinlikle yapmalısınız. Gördüğünüz gibi zaten pasifini de genelde patlatıyor kurtların üzerinde. Şimdi burada atıyorum bunu patlatmıyor. Çünkü zaten onlara Q vura vura öldürecek neredeyse. O yüzden bakın gördüğünüz gibi Q vura vura öldürdüğü için oradaki bir otomatik saldırı boşa gidebilirdi. Hemen burada üçüncü seviye oldu. İki tane Q yeteneğine veriyor. Burada E yeteneğine vermesi gerek yok. Çünkü kuşları öldürürken hani sizin yeteneğiniz daha önemli. Eğer kuşlara girmeyecekseniz okey, ama kuşlar biliyorsunuz çok fazla olduğu için Q yeteneğinin vurduğu hasar burada önemli olmuş oluyor. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Alt koridorda bir mevzu dönüyor. Oradan bir şey çıkmadı. Şimdi Jarvan'ı gördüler haritada. Bu arada profesyonel maçlarda falan ormancıyı görmek çok önemli arkadaşlar. Jarvan'ın orta koridora baskını belli ama Ahri çok kötü oynamış burada. Baskının geldiğini biliyor. Oo, Jarvan kötü oynadı. Yalnız Closer counter gank geliyor. Jarvan da yakaladı. Jarvan, Jarvan düşüyor burada.
Burada bence Ahri kötü oynadı. Ahri'yi karşı Jarvan falan iyi oynamış olsa bence düşürebilirlerdi. Jarvan'ın hiçbir şekilde E Q yeteneğini kullanmaması gerekiyor. Direkt olarak yanına gidip E Q yani W'sunu basıp yavaşlatıp öyle E Q kullansa en kötü sıçrasını alır. Çıkarlardı oradan. Ve Jarvan'ın burada ölümüyle beraber, çünkü şimdi Closer ormancıyı, karşı ormancıyı gördü ya. Neye baktı ilk? Tava bastı, minyon sayısına baktı. Ne oldu? on iki minyon kesmiş. Yani bu ne demek? Herhangi bir orman tarafını dönmüş. Alt koridor ormanına dönmüş. Döndüğü için de arkadaşlar üst koridor ormanı duruyor. Burada hemen onu bildiği için de burada kırmızı güçlendirmeye de geliyor. Şimdi burada normalde bu Teemo'nun burayı ittirip hemen kırmızı güçlendirmeye gelmesi lazım. Niye? Çünkü burada sayı üstünlüğü olması gerekiyor. Closer burada iyi bir hamle yapıyor şu çalıya girerek. Çünkü Jarvan orada bekleyip Closer bunu alırken Jarvan birden çarpını atıp bunu alabilir. Ve zaten Ahri de buraya rotasyonunu yapmış bulunuyor arkadaşlar. Teemo daha gelmedi ama bence Teemo'nun gelmemesi hata derken Jarvan içeriye giriyor ama çarpı atan Closer oluyor ve sıçrası da yok Jarvan'ın. Burada bir kere daha düşüyor ve kuşlarını aldı. Kırmızı güçlendirmesini aldı ve şimdi de kayacılarını alıyor. Teemo da burada kule altı yapmış Sion'a ve kendisi de düşmüş. Sion da düşmüş. Yani bana kalırsa kesinlikle buraya gelmesi lazımdı Teemo'nun. Sonuçta şöyle, e, Veigar da oraya bir şekilde gelebilse Viego Jarvan versus işte Veigar Ahri olacak. Evet, Viego, Viego Ahri yine yenerdi orayı ama sonuç olarak sayı avantajı her zaman önemlidir. Orada rotasyon yapsa belki Jarvan oraya hiç girmeyecek bile. Rahat rahat alacak ve beşinci seviye oldu. Şimdi asıl olay başladı. Şimdi şunu söyleyelim. Üst koridor ormanı tamamen aldı değil mi? Jarvan'ı şu an mesela atıyorum. Pinkler buraya geliyor. Niye? Hemen Closer kendi ormanına gitmeye çalışıyor. Niye? Alt koridor ormanı. Niye üst koridor ormanına gitmiyor? Çünkü üst koridor ormanına gitmiyor. Bak totem, totem. Jarvan burada değil. Alt koridor ormanında olduğu için rakibe kendi alt koridor ormanını vermek istemiyor. Çünkü farm olarak inanılmaz önde. Seviye olarak inanılmaz önde. Şu andan itibaren rakibin üst koridor ormanının e, süreleri de Closer'da olduğu için bak kayacılarına hiç gitmiyor. Çünkü kayacılar biraz arkada, hani farklı rotasyonda kalıyor şu an onun için. O yüzden direkt olarak üst koridor ormanına da dönüyor. Bir sonraki nasıl diyeyim rakip ormanın sürelerini bildiğiniz zaman e, tam olarak oraya gidip orada rakibi darlamanız gerekebilir. Tabii ki bunda orta koridor ittirme gücüdür, üst koridor ittirme gücüdür vesairedir önemli. Bu arada E yeteneğini açarken şöyle ufak açıyor ya. Bunlar da kuşları alırken önemli olabiliyor. Kuşları alırken böyle ufak açıyorsunuz. Diğer türlü çünkü orta koridordan gözükebiliyorsunuz kuşlarda olduğunuz eğer rakip ittirdiyse. Ona dikkat edin. Sizin o koridorunuz ittirdiyse sıkıntı yok ama rakip koridor ittirdiyse orada o sıkıntı olabiliyor. Yalnız Veigar birebir de Ahri'yi öldürmeyi başarıyor burada. Bu biraz Sıkıntı yani Veigar'a ölmek kolay değildir. Burada Veigar'ı öldürmüş oluyor. Closer orta koridora geldi burada. Veigar'ın canı az. Bu koridoru ittirmesini istemiyor. Veigar da şimdi bak Closer burayı ittiriyor. Şimdi bu koridoru ittirdiği için küfür eden bir sürü orta koridor var Closer'a. Ama burada ışınlanını almış oluyor rakibin. Closer ittirmese mesela atıyorum. Ha, ışınlanın olmadığını düşünmüş olabilir Closer burada. Onu bilmiyorum. Ama burada ittirdiği için Closer aldı ya farmları. Boşa gitmedi farmlar. Bunda hemfikiriz. Sadece Ahri bir tık geri düşmüş oldu. Üstüne Veigar'ın ışınlanını almış oldu. İttirmese Veigar ışınlan atmayacak. Bir sonraki takasta vesairede Veigar bu sefer ışınlanını kullanacak. Böyle olaylar olabiliyor ama bence her türlü mantıklıydı koridoru ittirmiş olması. Kuşları bakın tekrar çaldı. Hemen şurada bir 1 iki saniye bekliyor. Yalnız orta koridora Jarvan bir baskın atabilir. Hemen kayacıların çıktığında biliyor. Bakın hemen kayacıların yan tarafına gidiyor. Bir Q yeteneğini bile iki minyona da iki kayacıla da minyon diyorum tutturmak istiyor. Ya bunlar vallahi çok ufak gözüküyor ama hani her orman kampında iki üç saniye erken öldürdüğünüz zaman bir bakmışsınız rakipten on beş saniye önde oluyorsunuz. Bunlar önemli. Hemen Ahri orta koridoru ittirdi. Closer da üst koridorda olduğu için hemen Sion'a bir baskın gelecek. Oy, oha lan nasıl tuttu o? Closer'dan bayağı bir hasar geliyor ve burada Sion'u çok kolay bir şekilde düşürüyorlar. Yalnız Sion'un ölüsü o orada Ahri'nin öpücüğüyle Sion Closer skorunu alamamış oluyor. Hemen koridoru ittirmesine yardım ediyor. Şimdi bu koridoru ittirirken yapmanız gereken çok önemli bir şey var. Bak burada e, Closer yapıyorum, merak ediyorum. Minyonlara son vuruş yapmamaya çalışın. Amacınız canını azaltmak. Bak kayacıları falan bırak, büyük minyonu falan bıraktı. Yani bunu minyonlara son vuruşu bırakın. Sizin oyuncunuz yapsın üst koridor ya da orta koridor ya da alt koridor oyuncunuz. Siz genelde minyonları hızlı ittirmesinin canını azaltın. Mesela atıyorum Lee Sin'le falan gidin arka tarafa E atın. Eşyanız varsa onu basın bırakın. Jarvan'la bir Q atın bırakın. Zaten e, diğer şampiyon onu ittirir kolayca. Ve ormanda yetmişe otuzluk bir farm farkı var. yetmişe otuz. Ya bu dakikada bu kadar fark. Ben gerçekten ormanda hayatımda ilk defa görüyorum. Bir tek Canyon bir kere profesyonel maçta Peanut'a yapmıştı. Bu tarz bir şey Nidalee Hecarim eşleşmesiydi. Hatırlayanlarınız vardır diye umuyorum. Gerçekten inanılmaz abartı bir oyundu. Tabii onu profesyonel maçta hatta Peanut'a karşı yapmak ayrı bir olay. Onu da söyleyelim. Evet. Burada ejderi alıyor. Hemen araya sıkıştırıyor ejderi. Şimdi bu ejderde ufak bir sıkıntı var. Ama tabii ki burada pink hani totemi falan olduğu için Jarvan'ın buraya girişini falan gördükleri için çok sıkıntı olmuyor. Çünkü Closer bunu alırken Jarvan gidip orman kamplarını alsa bu hiç hoş olmaz. Ve gördüğünüz gibi Teemo gelip burada Gromp alıyor. Ben size her zaman ne diyorum? Mesela Closer şimdi bu Teemo'ya küfür mü ediyor? Veya işte flame mi atıyor? Hayır. Niye? Çünkü zaten Jarvan bu taraflarda ya.
Hani onu alması Teemo'nun hem Teemo'yu öne geçiriyor hem de Closer'a rakip ormana girmek için daha rahat bir alan açmış oluyor. Hemen zaten Jarvan'ı da kovalıyorlar. Hani rakip ormana girseydi Jarvan düşecekti. Jarvan'a hiçbir şekilde haritada bir şey vermiyorlar. Hatta kırmızı güçlendirme çıktı. Alamet yerine tam diyecektim ki kırmızı güçlendirme daha mantıklı ve kırmızı güçlendirme gördüğünüz gibi gidiyor. Şimdi burada diyeceksiniz ki neden abi işte kırmızı güçlendirme daha önemli? Alamet alsın bassın. Arkadaşlar alameti zaten alır ki. Alameti bu adam her türlü alacak zaten. Bak gördün mü? beş seviye adam, kendisi sekizinci seviye. Zaten alabileceğiniz bir şey varsa haritada, ki alamet bunlardan biri. Siz alameti alırken adam kendi ormanını almasın abi. Bunu niye sağlıyorsunuz adama? Bırakın siz olabildiğince adamı geri düşürün. Gerekirse alamet almayın ya oyunda. Anladın mı? Yani tabii ki al. Alabiliyorsan al. Ama oldu ki alamadın. Çok da dert değil abi. Hop burada Ahri Sion'u düşürmeyi başarıyor. Closer da kuleye çok vurmasın diye hemen onu da düşürüyor ve burada kayacılar alamadı ama kırmızı güçlendirmesini üstüne kuşlarını aldı. Bu arada kırmızı güçlendirme alamadı Jarvan şu ana kadar oyunda ve yüz milyona ulaştı Closer. Dakika on, yüz milyon. Ben gerçekten söylüyorum bak bunu sıfır şaka. yüz milyonu dakika onda bir ormancıda ki koridorlardan böyle inanılmaz çalmadı fark etsiniz. Tabii ki aldı. Bir on beş tane falan almıştır. seksen beş bile çok. yüz milyona ulaştı. Harika bir sayı. Harika bir sayı. Bunun en büyük sebebi tüm kuşları, tüm kırmızı güçlendirmeyi, neredeyse tüm kayacıları almış olması diyebiliriz arkadaşlar. Burada da hemen alameti gördüğünüz gibi alıyor. Şimdi burada hemen üst koridora gidip açacak mı derken burada Sion'u yakalayacak mı? Oo, Smite'ını atıyor. Bunu Nidalee ile çok yapıyorlar veya Lee Sin'le. Burada Viego ile yaptığını görüyoruz. Closer'ın sıçra attı yalnız. Oy! Orada Q yeteneğini W dodge'layıp hemen Q yeteneğini atıp orada skoru almayı başarıyor. Gayet iyi bir oyun izledik Closer'dan. Bakın alameti açmıyor. Kuleyi almak istiyor alametle. O yüzden direkt olarak üste dönüyor. Jarvan burada bence rakibin kuşlarına girmesi lazım. Jarvan için ufak bir yani yanlış diyebiliriz. Bu yan yengeci dönerken de alabilirdi çarpını kullanmadan. Neyse biz gelelim Closer'a. Zaten ilk eşyasını bitti. Divine'ını hemen alt koridora bir yalnız baskın yapacak ama Samira orada Janna'yı düşürmeyi başarıyor. Bakalım Closer burada. Hop W tutturuyor. Samira'yı düşürebilecek mi? Orada Renata yapıyor. Yalnız orada Ezreal düşecek mi? Sıçrasını atıyor Jarvan ama bu sıçra pahalıya mal olabilir. Ve orada Jarvan düşecek mi? Aynen Jarvan düşüyor. Ahri de diğer tarafta Renata'yı öldürmeyi başarıyor. Şimdi bakalım alamet alt koridoru açacaklar mı? Oy, orada Samira'yı da düşürmeyi başarıyor. Ahri ile beraber beş sıfır bire geldi skor. Closer'dan çok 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 iyi performans. Alameti açıyor. Umurunda değil. Direkt olarak karşı ormana giriyor. Adamın tek derdi rakip ormancıyı geriye düşürmek abi. Ben alameti açayım. Takım arkadaşlarım öne geçerse geçsin. Benim öne, öne geçme yerim baskın değil. Ben rakip ormancıyı geri düşüreceğim. Rakip ormancıya altın falan kazandırmayacağım mantığıyla oynuyor. Bence bunu şu dakika kadar gerçekten çok da iyi yapıyor diyebilirim. Yalnız orada Jarvan'la bayağı bir kapışıyorlar. Jarvan'a Renata'nın W'su geldi. Ama Janna da geldi oraya. Çok rahat bir şekilde Closer oradan çıkacaktır. Yalnız Samira'ya birden dönebilirler. Bakalım Samira düşecek mi orada? Ama ölümsüz kalkan yayı çalıştığı için düşmüyor. Yalnız Veigar kötü pozisyonda kaldı. Veigar direkt olarak ultisini kullanıp Janna'yı düşürüyor. Oo, Ahri oraya sıçra kullandı bakalım. Ay. O da ise Jarvan düşecekti. Hemen şimdi bunun sonucunda ne oldu? Gromp'u alır diye düşündüm ben Closer. Ama almayı tercih etmedi. Bak Teemo zaten buradaki ormanı alıyor. Keşke Closer gidip ormanı alsaydı. Çünkü zaten Jarvan bu ormana giremeyecekti. Rakip takımda çoğu kişi ölüydü zaten. Bence Closer kesinlikle buradaki Gromp'u alabilirdi diye düşünüyorum ben. Teemo bu arada çok iyi iş çıkartıyor. Evet çok geride. Ezreal Janna da geride diyebiliriz. Ama Teemo mantık olarak gerçekten iyi iş çıkartıyor. Şimdi Ejder çıktı. Direkt olarak bunu da alıyorlar. Hextech Ejder çıkması ikinci Ejder. Bu biraz üzmüştür. Hextech ruhu olsa onlar için çok daha iyi. Çünkü çok erken dakikada iki tane Ejder almış oldular. Bakalım ruh ne? Daha Ejder ruhu. Yani bu takıma çok iyi değil. Çünkü tankları yok. Ee, ama yine de fena değil ve şimdi Gromp'a geliyor arkadaşlar. Bu da yani az önce almadığı Gromp'u şimdi almış olacak. Hop orada Samira skorunu da alıyor. Hop hemen koridoru ittirebildiği kadar ittiriyor. Diğer tarafa ultiyle geçiyor. Vay, Jarvan kamp alamadı oyunda ya. Bak gerçekten kamp alamadı. Zaten bu fark normal bir fark değil ya. Bak ciddiyim değil. Ve görüyorsunuz tempoyu aldığı zaman nasıl oynandığını görüyorsunuz. Adam Jarvan'ı bir tık geri düşürdü. Belki iki tık hadi tamam neyse. Ama adam Jarvan'ı oyuna bir daha dönmesi için hiçbir şeyi hani Jarvan'a bırakmadı. sekiz levele on birinci seviye, hatta on birin sonunda. Bakalım Jarvan sekizin sonunda mı? Hadi diyelim yani neredeyse dört level fark var abi. Dakika on dört. Bu normal bir şey değil bakın. Gerçekten değil. Hani abartıyor gibi gelecek size ama abartmam normal abi. Abartmam normal. Çünkü abartılacak bir şey bu yani. Şimdi oyun mantığı şu. Zaten ben ilk iki ejderimi aldım. Rakip ormana zaten istediğim gibi girebiliyorum. Benim ee, nasıl diyeyim, ölmemem lazım. Ejderleri alsak zaten kazanıyoruz mantığında Closer hareket edebilir. Bakın buradan şimdi orta koridor kulesi burada var ama ona rağmen buradaki görüşü sağlayabiliyorlar. Closer'ın kimse kapışamıyor. O yüzden de çok derinlerden üst koridora arka taraflardan gidebiliyor. Bu da Sion'u geri çıkartmak zorunda bırakıyor. Bu da ne demek oluyor? Üst koridor kulesi gelecek. Yani orta koridor kulesinin hani gitmiş gibi oynuyor aslında Closer bu dakikada. O yüzden de üst koridor kulesi çok rahat bir şekilde düşecek. Bakın Sion, Closer geri dönmesine rağmen Sion üstüne dönmek zorunda kaldı ve üst koridor kulesini Teemo almış oldu. Orta koridor ittirme gücü bu yüzden yan koridorlar için inanılmaz önemli bir şey. Şimdi de tam tersi Teemo üst koridoru mu ittirdi? Hemen gelecek orta koridora bir tık rotasyon yapacak derken yalnız Closer oraya sıçra attı. Samira'yı düşürmeyi başarıyorlar. Ölmemek için hemen çıktı çünkü ölseydi Samira tekrar doğacaktı. Samira'ya dönüştü. Yalnız Closer ne yapıyor? Oo Closer Oo Ahri geliyor diye bunu yapmış ama işte orada Kırmızı çarpa düşmüş oluyor. Closer biraz abarttı ama biraz cıvıtma da olur yani sanki. Bu kadar iyi oynadıktan sonra bir tık da cıvıtabilir. Yalnız Ahri de burada düşerse bir tık sıkıntı çünkü buraya kadarlar rakibe gitmiş oluyor. yedi yüz altında oradan alıyor Veigar. üç sıfır sıfır oynuyor Veigar'da. Hiç küçümsenecek bir şey değil. Janna'yı da Sion düşürmüş. Birden oyun bir tık sıkıntı. Harita ödülü de var. Buradan harita ödülünden de buradan da altını kazanacaklar. Buradaki en, en, çok, en büyük temennileri şu. Ejder yok. Ejderi rakibe vermek şu an oyunu uzatır. Şimdi burada nerede öldüğünüz önemli işte. Şimdi öldüğünüz zaman gidip oyundaki win condition dediğimiz galibiyet koşulu ejder ya şu an mesela mavi takım için. Tabi sadece ejder değil. Adamlar zaten güçlü de ejder alarak bitirebilirler. Şimdi bunu elinizden bırakmamanız lazım. O yüzden de ejdere yakın zamanlarda bu şekilde riskli hamleler yapmıyorsunuz. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Ejder, baron, bu ikisi galibiyet koşuludur. Galibiyet koşulu etrafında oynarken daha dikkatli oynamanız gerekiyor. Daha keskin kararlar vermeniz gerekiyor diyebilirim. Ve buradaki ikinci alameti alıyorlar. Bu ikinci alamet onlar için çok büyük önem arz etmese de çünkü orta koridor kulesi yok. Yan koridorlarda kule yok. Tabii ki ikinci kuleleri alabilirler alametle. Ama asıl önemli olan rakibe vermemek oluyor. Çünkü harita ödülü var. Harita ödülünden e, altın alacaklar. Hatta harita ödülü kalkmış. Harita ödülü kalkmış. O yüzden aslında mavi takım içinde öyle ooo aldık falan değil. İlk alamet için çok büyük savaşlar dönüyor. Ama ikinci alamet için büyük savaşlar göremezsiniz. Çünkü ilk alamette e, ne var? Plaka altınları var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi orta koridora doğru geliyorlar. Ezreal'ı buraya kadar ittirtti Closer yine. Yine bakın buradan buradaki görüşü eline alıp bu sefer yine üst koridora gidiyor. Az önce de aynısını yaptı, şimdi aynısı. Niye? Çünkü arkadaşlar bunu yani herhangi bir strateji oyunu olarak düşünebilirsiniz. Bunu her zaman örneği veriyorum. Şimdi diyelim ki burada sizin hiç görüşünüz yok mavi takım olarak. Buradan sürekli kırmızı takıma üst koridora yardım gidebilir değil mi? Sürekli gidebilir. Çünkü yolunu kesen yok. Ama siz bunu eski Türk filmlerinde kırk haramiler oluyordu ya, yolu kesiyorlar. Closer'la Janna şu an yolu kesiyor. Ahri birebir de atıyorum burada güçlü diyelim. Birebir de güçlü. Kuleye vurabiliyor, ittirebiliyor. Closer'la Janna da burada durduğu için rakip takımın yardımını kesiyor. Hatta kendileri burada durduğu için tık diye kendileri yardım edebilir. Kendileri yardım ettiği zaman da rakip takım gelemiyor. Bak ta nereden dolaşmak zorunda kalıyor. E o da geç kaldı. Anladınız mı? Bu mantıkla Closer yine çok iyi bir harita oyunuyla burada e, dibe kadar gidip görüşü eline alıp üst koridora hamle yaptı. Bakın alameti açmadan da burada nur topu gibi ikinci kuleleri olmuş oldu derken Closer orada bir skoru daha aldırıyor takımına. yedi bir beş oldu. Ay Jarvan bir can. Bakalım düşecek mi? Düşmedi. Ve burada gördüğünüz gibi alameti açmadan kullanmadan kuleyi aldılar.
Ejder var. Bu ejdere gitmeleri lazım hemen. Sihir içeni aldı. Merkür'ün adımlarını da aldı. on üçüncü seviye Closer hemen kendi ormanına dönecek. Dediğim gibi E yeteneğini böyle kırmızı güçlendirmede falan açabilirsiniz ama genelde şöyle ufak ufak açmaya çalışabilirsiniz. Çünkü rakip takımın sizin nerede olduğunuzu görmesini istemezsiniz. Şu an zaten göremezdi de genel olarak örnek veriyoruz. Ama tabi savaş çıkacak, çıkma ihtimali varsa büyük, hani tüm duvara E açmanız sizin için daha iyi, onu da söyleyelim. Evet, rakip ormana yine bir giriş. Bakın savaşacak, hemen oraya E'sini açtı. Görünmezliğini tıkır tıkır alıyor. Hop, Gromp yine çalacak. yüz yetmiş dörte doksan altı. <laughs> Çok büyük bir fark var ormanda. Yani Closer'ı tebrik ediyoruz ve alamet orta koridora gelecek. Artık süresi falan da bitiyor. Direkt olarak alameti açıyorlar. Mesela şu an alametsiz de bu kuleyi alabilirler ama alametle daha kolay alacak. Yani ikinci alametin önemi bir tık burada Closer'ın takımı için bir tık daha az. Zaten bu kuleyi alacaklar her türlü buradaki minyon dalgasıyla. Yalnız arka tarafta Closer Jarvan'ı yakalamış. Orada kitle kontrole maruz kalıyor ama Jarvan'a dönüşecek şimdi. Renata da biraz Viego'nun counter'ı diyebiliriz. Yalnız Jarvan'a dönüştü. İçeriye doğru girmiş. Oradan bir şey çıkmıyor. Ee, Sion şu an bayağı tank. Yalnız burada e, Samira olmadığı için biraz rahat oynuyorlar derken Sion ultisiyle bayağı bir şey yaptık. Closer içeriye sıçrattı direkt olarak. Yenilmezi de çalıştı burada. Rakip takım onunla kapışamaz maalesef ki. Zaten bak gördüğünüz gibi çatır çutur <laughs> vuruşuyor rakiple. Hiç affetmiyor. Burada Sion öldürebilecek mi? Son anda W'su geldi. Evet, Sion öldürmeyi de başarıyor. sekiz bir yedi yirmi bir skorun on beşinde kendi parmağı var. Gerçekten tebrik edilesi bir oyun. Dakika yirmi birde burada inhibitörü de açacaklar. İnhibitör kulesinden sonra Teemo burada Samira'yı ölmüş. Bu mantıksız bir hamle. Teemo'nun sadece koridor ittirmesi gerekiyordu üst koridor tarafında. E, alamet, e, alamet diyorum. Oo, bir dakika, Jarvan tekrar mı düşecek? Düşmedi. E, Janna sıçratıp onu düşürmeyi başarıyor. Veigar da Janna'yı düşürdü. Buradan çıksalar iyi olacak. Şimdi bir sonraki ejder var. üç dakika sonra. Bu ejder zaten dediğimiz gibi galibiyet koşulu. Herhangi bir şekilde rakip takım bir şey yapamaz. Hatta ejder çıkmadan önce Closer ve takımı baron güçlendirmesinde bile bir şey yapabilirler derken orada Renata'yı yakalıyor. Ezreal da güzel bir hasar verdi. Güzel bir sıçra geldi Renata'dan. Bu arada Viego'ya karşı sıçralarınızın bu şekilde çok önemi var. Bir takım savaşında Viego'nun aldığı bir reset, yani bir e, skor veya asist veya bir ölü, o kişi öldüğü an ona dönüşüp çok büyük e, takım savaşı kaybına yol açabiliyor. O yüzden Nautilus'lara, Leona'lara, Viego falan varsa karşısında bazen Zhonya falan çektiğini görebiliyoruz. Nautilus'a genelde artık Zhonya alınıyor da hani genel olarak böyle eşyalar tercih edebilirsiniz. Koruyucu melekler falan filan. Ve burada Samira'yı tekrar yakalıyor. Samira'yı da düşürecekler. Hatta Viego'nun counter'ı, kontrası bir aralar Taric oynanıyordu. Viego hani Taric ultisini kullanıp kimseyi öldürmüyor. Viego reset alamıyor. Reset alamadığı için de savaşı kazanıyorlar. Çok büyük bir fur, çok küçük bir furyaydı o. O zaten hemen toz olup gitti. Oyunu bitirmek için sürekli geliyorlar. Closer'ın üzerinde iki bin altın var. Ahri'nin üzerinde iki bin altın var. Üst koridoru yakaladıkları için hemen üst koridordaki inhibitör kulesinde alacaklar. Dakika yirmi iki otuz.
Hatta inhibitörü de alacaklar gibi yalnız Veigar. Oha. Veigar'da kaç H P var? altı yüz yetenek gücü de burada Veigar'da mevcut. Ama bir şekilde çıkmaları lazım. Şimdi bak öyle kritik bir yer ki bu. Tamam, iki tane inhibitör açtılar, çok büyük bir fark var. Niye? yedi bin altın fark var. Ama ejder çıkıyor bir kırk. Hadi diyelim ejderi bir şekilde şey yaptın, kontestledin. Ama burada öldüğünüz zaman rakip takım sizi öldürüyor. Bak buraya kadar altınları var. Hafif de olsa. Üzerine rakip takım baron alıyor. Baronda da ne var? Harita ödülleri. Ekstra altın veriyor. Ya burada beş yüz altını görüyorsunuz. Ya bu da sizi bir bakıyorsunuz geri düşürüyor veya geri düşürmez tabii bu kadar öndeyken oyun eşitleniyor. Hiç istemediğiniz bir durum. O yüzden böyle iki tane inhibitör mü açtınız? Biraz daha sakin. Atıyorum barona çekin rakibi. Baron güçlendirmesini alın. Ejder almanız gerekiyorsa dördüncü ejderse eğer o ejderi almaya kesinlikle özen gösterin. Özellikle harita ödülü varken, çünkü ejder de biliyorsunuz ki iyi altın veriyor harita ödülü varken karşı takımda. O Samira yalnız yakalanmış. Buralara kadar gelmeleri biraz troll. Çünkü çok ilerlemişler. Orada yalnız Samira'yı düşürmeyi başarıyor. Samira ultisini kullanıyor ama maalesef geç. Bu arada Samira ile Renata da güçlü. Onu da söyleyelim. Hani Samira çünkü skor ve skorlar alabiliyor takım savaşında. Renata'nın W'su ile beraber hani ölümsüzleşiyor resmen Samira. Rengar da e, Renata ile bayağı güçlü. Ve üçüncü inhibitör kulesini rakip takım çok açıldığı için Ejder'in orada öldürdüler Samira'yı resmen. Rakip takım da çok fazla açıldığı için burada üçüncü inhibitörü de alıyorlar. Artık oyun garanti gibi bir şey oluyor. Çünkü dönüşte ejderi alacaklar. Ejder ruhu gitti. Daha ejder ruhu çok güçlü bir ruh. Ne kadar tank olmasa da. Üzerine bunun devamında üç tane inhibitörü aldılar. Bunun devamı baron demek. Baron da gittiği zaman üç inhibitörle zaten dümdüz oyun kayıp gibi bir şey oluyor. O yüzden rakip takımın en büyük sıkıntısı başlamış durumda. Bu arada Closer'da tank değil diyoruz da Closer'ın eşyaları falan kötü değil. Hani tank konusunda fena değil yani. Onu da söyleyelim. Bakın mesela Ezreal'a gelen kalkan, Janna'ya gelen kalkanları zaten görüyorsunuz. Yani ekstra iki yüz üç yüz can gerçekten iyi yani. Evet, Baron'a pinkler gelmeye başladı. Garanti oynuyorlar fark ettiyseniz. Hiçbir şekilde ulan hadi bitirelim şöyle yapalım böyle yapalım değil. Yalnız Teemo Sion'u direkt olarak düşürdü. Şimdi Baron alırlardı normalde ama Sion düştüğü için burada zaten rakibin en güçlü üyesi Sion ve Veigar. Sion düştü. Direkt olarak buradan koridoru ittirip Sion doğana kadar maçı bitirmek istiyorlar. Alt koridor minyon dalgası geldi. Hemen oraya gidip bir Q atıp ittirecekler. Üst koridoru Teemo getirdi. Orta koridorda birazdan gelmek üzere. O yüzden de burada artık maçı bitiren hamleyi yapacaklar mı? Yalnız Closer içeriye çok kötü girdi ve içeride kaldı. Bakalım düşecek mi? Düşüyor da yalnız Samira içeriği tarıyor resmen. Teemo arka tarafta kuleye vuruyor. Minyonlara vurmaya çalışıyor. Samira düştü. Ay, Samira insanları düşürmeye devam ediyor. Teemo bayağı hasar vuruyor bu arada. Ve burada maç bitmedi. Gördüğünüz gibi bir hata rakip takımda Samira orada Renata ile beraber harbiden iyi hasar çıkarttı.
Yalnız Teemo bayağı vuruyor orada. Veigar bir Zhonya geldi. Ezreal çok kötü yere yeteneğini attı. Teemo yalnız orada tarıyor resmen. Teemo Samira'yı düşürebilecek mi? Düşüremedi. Ahri bir şeyler deniyor ve burada maç bitmedi. İşte dediğim olay. Düşünün ki burada mesela atıyorum bir tık daha erken ölseler rakip takım birden baronu alabilecek. Sıkıntılar başlayacak. Harbiden büyük problem. Ama şimdi barona gidiyorlar ve Closer biraz aceleci davrandı diyebiliriz bence buna. Biraz beklese zaten minyon dalgaları gelip rakip takım o minyon dalgalarını temizleyemeyecekti. Direkt olarak oyun bitebilirdi arkadaşlar. Ve burada baron güçlendirmesini alıyorlar mı derken Jarvan geliyor. İşte bak burada mesela oyun riskli hamlelere geldi. Jarvan burada bir çalsa sıkıntılar başlıyor arkadaşlar. Harbiden sıkıntılar başlıyor. Çünkü bakın iki e, ormancının da biliyorsunuz ki Smite'ı aynı vuruyor şu an. Seviye farkı olmasına rağmen. Ve baron güçlendirmesini güzel bir şekilde almayı başarıyorlar. Şimdi Closer'da kronometre var. Koruyucu meleğe de gidiyor. Artık takım savaşında bir tık daha agresif oynayabilir. Mesela az önceki hamleyi şimdi yapabilir gibi bir şey kronometre olduğu için. Ve baron güçlendirmesiyle sessiz sakin oynarlarsa rakip takımın bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Bu arada Samira dördüncü eşyaya gidiyor. Yani sıkıntılar baş göstermeye başladı. Ezreal'dan ulti geliyor bakın. Yavaş yavaş aynen böyle. Dürt abi Ezreal, ne uğraşıyorsunuz ki takım savaşı olsun diye. Bak Janna'ya girdi mesela hop. Samira'yı falan yakala abi. Ee, kronometre geliyor mu Closer'dan? Geldi güzel bir şekilde. Samira düşerse orada ay son anda Sion'a düşüyor ama arka taraftan da Teemo gelmiş. Teemo Runaan'la yok etti resmen orayı. Skor ve skorlar geldi. Ahri ultisini kullanmış. Zaten tıkır tıkır orada Veigar'ı da düşürecek. Gördüğünüz gibi burada oyunu bitirmiş oldular. Bence çok iyi bir oyun. Karşı ormancıyı geriye nasıl düşürülür? Harbiden resital sundu bize Closer. Başarılarının devamını bekliyoruz. Avrupa sunucusunda yüksek seviyelere çıktığı zaman da analizleri gelmeye devam edecek. Elmas dört liginde şu an on altı galibiyet dört mağlubiyetle haberiniz olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi ki varsınız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Önemli bizim için biliyorsunuz ki. Seviliyorsunuz, cansınız. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.